Bakasetas, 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 Bakasetas. Dembele şimdi nefis aldı önüne. Dembele açıdar, Dembele! Açıdar ama vuruş mükemmel. Rashica, Atiba, Biglia müthiş. Emre Akbaba, Dembele, Belhanda, Valencia, Pogba. Baktı içeriye doğru, yaptı ortayı. Vida! Vida attı, 1-1 oldu. Nwakaeme, Nwakaeme ortaladı. Sosa, Sosa, Sosa! Sosa attı! Sosa attı! Oğuzhan ceza alanı içinde, ortaya Talisca vurdu, gol! Gol! Gol, gol, gol! Gol Allah'ım gol, 1-0. Sokuldu içeriye, ceza alanında açı buldu. Sert vurdu, mükemmel gol! Müthiş gol! Ali orta hazırlığı yaptı, ortasını sola doğru bir röveşata, gol! Gol, gol, gol! Mükemmel gol! Musa Sow çıktı. Fofana! Fofana sıyrıldı, kale boş. Fofana, Rim! Son anda Rim, İslam yok gol. Alan dışına doğru. Ozan şut pozisyonu. Ozan mükemmel gol! Mükemmel gol! Aydın Hasic şut pozisyonu. Hasic! Hasic! 3 Liverpool'lu içeride. Orta geldi, Wijnaldum! Wijnaldum attı. 43. dakika. Dönen top Casemiro. Ortaya döndü, gol pozisyonu ve gol! Cristiano Ronaldo. 10.